Ver beat'i Wox.
Bunu fark et. Bu yapamadığın. Bunu fark et. Bu yazamadığın. Bunu fark et. Hep boşa kovaladın. Bunu fark et. Hep boşa çabaladın. Bunu fark et. Bu yapamadığın. Bunu fark et. Bu yazamadığın. Bunu fark et. Hep boşa kovaladın. Bunu fark et. Hep boşa çabaladın.
Ghettolar batakta pis, Tuzaklar uzakta kankan hapis. Bu takım atakta wacklere diss. Semtin hiç düşmeden keşlere peace (ya). Metropolis hisse (ya). Gizle duymasın hiç kimse. Karanlık ütopya sistem karşımda merhamet iste. Kulak ver farkım homie psycho rhyme'ı. Taklitlere kastım ki verdim vibe'ı. Has flow tatlım full rap dizaynı. Kulisleri yaktım bak hasmım yaslı. İltimaslı crew yıktı hattı bro. Umursamam senin gibi kirdi pastı. Aklı saklı low haklı aldı yol. Kanattayım Özil gibi attım pası. Dinleyen ritmi kriz. İzleyin filmi rakibim freeze. Bana yaklaşıp almayın bir risk. Sanarsın fiş bende rapse priz (ya). Karşımda durma keriz. Kalem matiza sözler nefis (ya). Gör bizi topla valiz. Bizde taviz yok hepiniz haciz (ya).
Bunu fark et. Bu yapamadığın. Bunu fark et. Bu yazamadığın. Bunu fark et. Hep boşa kovaladın. Bunu fark et. Hep boşa çabaladın. Bunu fark et. Bu yapamadığın. Bunu fark et. Bu yazamadığın. Bunu fark et. Hep boşa kovaladın. Bunu fark et. Hep boşa çabaladın.
İstediğim zaman yazdım oğlum fakat o bunu bilemez çünkü ağzı bozuk kelimelerini yorumlarına katarken utanmadı bu zamana kadar ben hep vardım oğlum. Sakındım her zaman tarzımı koymak için ortaya farkımı. Takmadım bu zamana kadar bana yapılan eleştirileri, saldım şarkımı. Sakladım kaygımı, İçimde biriken sancımı ama sonunda patlayıp kırılacak Psycho Nadas Tayk deprem fay attı. Gidiyorum her şeyin üstüne ilelebet, mücadelem sürecek ölene dek. Rapimleyim parçam yine delecek, hisset ah bu yine bebek, çıkmazlara girmeye ne gerek. Olamam ben hayatta yine denek, sekerek engerek yılanların arasından geldim bazen sürünerek. Sadece birkaç ay ara verdik yavşaklar. Rapten bir haber amcık ama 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 çevresi şakşaklar. Gaza gelir o yüzden ritim düşmanı, parçası yayınlanır fakat yine hüsranı. Yaşar hep bunu bile bile kodumun aptalı, aklını kullanamamak en büyük sorunsalı. Çekil geri, savaş mı başlasın yiğit herif. Bunu istiyorsan bilmelisin hitlerim. Sana açık tehdit Nadas'ta hep beatlerim. Fuck peace.
Bunu fark et. Bu yapamadığın. Bunu fark et. Bu yazamadığın. Bunu fark et. Hep boşa kovaladın. Bunu fark et. Hep boşa çabaladın. Bunu fark et. Bu yapamadığın. Bunu fark et. Bu yazamadığın. Bunu fark et. Hep boşa kovaladın. Bunu fark et. Hep boşa çabaladın.
Kaçmaya meyilli tayfan yapma. Zorda mı kaldınız yardım asla. Revo gang boş beleş insan tayfa. Tipleri hepsinin yarrağı kaftan. Klasmanım değilsiniz dilinizi oynun. Geminizin kaptanı ben size lordum. Antere sahnede Samsun'u yordun. Yapma bu rapi dedim dinlemiyordun. Rap'te yeni moda yeni moddayım. Gruptan ayrıldım piyasayı hortlayın. No antere sokun kafalarınızı götlerinize sabah akşam koklayın. Yani varsayım.
Seni yokluyorum, beni yormuyorsun, yine durmuyorsun. Sonucunu bile bile kuşu okşuyorsun. Yumuşum, boş koşuyorsun. İstersen mic'ta, istersen fight'ta denk gelebiliriz her sokakta. İstersen rızla, istersen hızla dolaşabilirim lan kanınızla. Bizimki de bir nevi mic'ta fight şekli. Kerimcan bile size fazla erkeksi. Durduramazsın tanrı kompleksi. Hedef düşmanı yok edeceksin.
Bunu fark et. Bu yapamadığın. Bunu fark et. Bu yazamadığın. Bunu fark et. Hep boşa kovaladın. Bunu fark et. Hep boşa çabaladın. Bunu fark et. Bu yapamadığın. Bunu fark et. Bu yazamadığın. Bunu fark et. Hep boşa kovaladın. Bunu fark et. Hep boşa çabaladın. Yes.